Bizim ikinci silindirimizde kompresyon kaçağı vardı. İkinci silindirimizin sibapları kaçak yapmış. Bu bariz bir şey. Motor sekmanlarının ve pistonların, gömleklerin durumlarını da inceleyelim beraber. Bakın ikinci silindiri dikkatli bir şekilde incelediğimizde ikinci silindirde sekmanlarda problem olduğunu görmek mümkün. Gömleği çizmiş. Şu şekilde odaklayayım.
Şu kısımlarda.
Değil mi usta? Çizmiş oraları. Muhtemelen sekman kırmış bu araç usta. Bakın burası hala dolu. Bizim problemli olan gözümüz, yani gömleği bozuk olan silindir suyu eksiltmeye başladı.
Su şu an aşağıya doğru iniyor usta. Aynen.
Su çekilmeye başladı arkadaşlar.
Evet. Sağlam olan gözde herhangi bir sıkıntı yok.
Üçüncü silindiri gösteriyorum. Bakın hala dolu. İkinci silindirde hiç su kalmadı. Aracın sekmanlarında problem olduğunu düşünüyoruz değil mi ustacığım?
Aynen.
Tabii biz bunun sağlamasını yapacağız. Aracın karterini sökeceğiz ve silindirlerimizi çıkardığımızda daha net bir şekilde